Merhaba değerli Halil İbrahim Ceyhan ve Emanet dizisi severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun başladığı Emanet dizisinden yepyeni ve harika fotoğraflar geldi. Sosyal medyada muhteşem paylaşımlar yapan oyuncularımız Halil ve Sıla çiftinden özel ve muhteşem görüntüler sizler için kanalımda. En son ve yepyeni paylaşımlar için kanalımızı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.